Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars'ta sizlere güzel bir etkinlikten bahsedeceğim. Onun dışında bir tane karakterimizi on bir seviye yapacağız. Şu an görmüş olduğunuz gibi oyunun içerisindeyim arkadaşlar. Sizlere hangi karaktere hangi eşyaları kullandığımı, yani favori eşyalarımı anlatmaya çalışacağım. Güzel bir etkinlik var arkadaşlar. Kod ödüllü etkinlik var. Siz de bu etkinliğe katılıp eğer kazanırsanız kod kazanacaksınız ve elmas alıp Brawl Pass falan alabilirsiniz. Sonraki sezonlar için güzel bir etkinlik olabilir. Çünkü çok basit arkadaşlar, hemen anlatmak istiyorum. Oyun içerisinde on seviye on bir seviye karakterleriniz varsa eğer bunları bir kısa videoya çekin arkadaşlar. Hangi eşyaları kullandığınızı gösterin. Bunu kısa video olarak kayıt aldıktan sonra da Twitter'dan bunu paylaşın arkadaşlar. Şurada tweetliye bastığınız zaman Brawl Stars T R'ye etiketleyin. Brawl Stars Türkiye'yi etiketledikten sonra da hashtag olarak favori eşyamı koyun arkadaşlar ve bu şekilde videonuzu yükleyip siz de kod kazanabilirsiniz. E tabii ki etkinliğin amacı bu olduğu için arkadaşlar ben de bugün hangi karakterlere hangi eşyaları aldığımı birazcık anlatacağım. Anlattıktan sonra on bir seviye bir karakter yapacağım ve onunla birlikte oynayacağım. Arkadaşlar zaten mantığı biliyorsunuz, nişancı karakterlerde ve canı az olan karakterlerde kalkanı genel olarak kullanıyorum ve nişancı karakterlerde hasarı da çok fazla kullanıyorum. Yani hasar önemli abi burada. Yani hızı falan kullandığınız zaman çok iş yapmayabiliyor. Eğim önemli çünkü bu karakterlerde biliyorsunuz. Ağır siklet karakterlere geldiğimiz zaman da genel olarak hepsine hızı direkt yapıştırdım. İkinci olarak da direnç basmayı düşünüyorum birçoğuna. Hatta bugün bir ağır siklet karakter geliştirip direnç basarız. Görmüş olduğunuz gibi burada yine aynı şekilde ağır siklet bir karakter hız var. Yine Bibi'ye hız basmışım. Onun dışında nişancı karakterlere bakın hasarı verdim abi. Burada yine e, Sandy'nin hasarı düşük olduğu için, canı fazla olduğu için hasarı verdim. Yani canı fazla olmasaydı buna muhtemelen kalkan verirdim ama o şekilde hasarı vermiş oldum. Bakın Crow'un mesela canı az, burada kalkanı verdim. Yani benim mantığım bu şekilde işliyor. Bilmiyorum sizinki nasıl, e, kaç tane on seviye karakteriniz var. Bunları videoya çekip dediğim gibi Brawl Stars T R sayfasını etiketleyip favori eşyam yazarak çekilişe katılın ki daha fazla kod kazanıp oradan da dediğim gibi Brawl Pass artık seksen taş ne almak isterseniz alırsınız. Ben bugün ash karakterini basacağım ya. Ash karakterini şu anda bir iki bin sekiz yüz altın verip on bir seviye yapıyorum arkadaşlar ve buradan da eşya olarak dediğim gibi direnç vereceğim. Şimdi belki bunlara hasar verebilirsiniz falan, e, kalkan da verebilirsiniz. Ama artık şöyle bir tıkanma noktasına geldim. Kalkanım on iki tane var, hasarım iki tane var. Bu yüzden ben bu karakterlere yani dirençle gidebileceği için direnci vermek istiyorum. Evet, şöyle bir iki seviye direnci verelim. üç seviye yapmayacağım. Bütün hepsini yaptıktan sonra, bütün ağır sikletlere direnç verdikten sonra belki yapabilirim. Evet, şöyle savaş topuna giriş yaptım. Bakalım on bir seviye karakterimizle birlikte yanımıza Mortis ve Carl geldi. Bu arada ben sadece bu karakterle oynamayacağım şu an. Ee, diğer karakterlerle de oynayacağım. Onları da size göstermek istiyorum. Hocam sağlam bir şekilde. Abi çok hızlı ya. Çalı içerisinde görüyor musunuz arkadaşlar? Uçağa dönüşüyorum resmen. Mükemmel.
Tamam şöyle şuradan bir golü atamayacağız gibi. Tamam zorlamayacağım. Aa, <laughs> aralarından attım lan. Aga be. Bak bak şurası çok iyi ya bu arada. Bak şu hızı görüyor musunuz? Adamları vurduktan ve karakter hızlandıktan sonra çok felaket oluyor. Ee, kral dur sakin ol. Eşya. Eşya değil aksesuar yok, bayıldık. Bizim takım bir tık hızlı bayılmış olabilir. Kanka keşke basmasaydım ben. Aa çok iyi iş yaptı da. Mortis tutamayacak ki onu. E tamam. Gel kral. Atla tamam. Atladın ve bayıldın. Hadi bakayım. Bak şu seviyesi yüksekken hıza bakar mısınız? Bak şuradaki hıza bak abi. Felaket bir hız var ya şu an. Mükemmel yani. Gerçekten keyif veriyor ya. Haz veriyor hocam. Tamam onu da bayılttık. Sen de gel buraya. Tamam canı basarım ben. Aa, zaten orada gitti diğer adama attı be. Aga be. Tamam buradan ilk maçımızı aldık. Yıldız oyuncu da olduk. on bir seviye olduğumuz için bir tık sağlamız tabii bu kupaya göre. Şimdi ikinci olarak ben Griff karakteriyle oynamak istiyorum. Griff karakterine arkadaşlar kalkan ve hasarı verdim. Yani bilmiyorum, ben bu karakteri bayağı bir güçlü buluyorum. Siz nasıl buluyorsunuz? Gerçekten bir fikrim yok. Çok güçlü olduğu için daha da güçlendirmek adına böyle canını da arttırdım. Yani c-, yarı cana geldikten sonra da hasarı da arttığı için böyle bayağı bir Mortis antisi, tank antisi bir şeye dönüşüyor bir anda. Bakalım tam dediğim sırada da bu karakterlerin gelmesi mükemmel oldu. Şimdi ben şöyle ne yapacağım? Ben burayı kırarım abi. Ben burayı kırarım. Çatır çutur da oynarım o adamlara. bin dokuz yüz seksen vurdum, gördünüz mü? Çok ufak bir şey de ya. Çok ufak yani. Şurayı da kıralım hemen. Ben her yeri bir açayım ufaktan. Şuradan bir şu adamı vuralım. Şuradan sana da vuralım. Kral sakin ol. Abi hasarı görüyor musunuz ya? İnanılmaz bir hasar var arkadaşlar. Şimdi ben şunu bir böyle ayağımdan çıkar. Abi sen niye oraya gittin lan? Bilsem direkt gole giderdim ha bu arada. Bir ulti. Bak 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 hasara bak. Temizinden bir gol geliyor. Abi manyak bir hasar ya. Gerçekten mükemmel ya. Bayılıyorum abi. Bu karakter güzel bir karakter bence. Şuraya bir ulti çakıyorum. Abi herkes eriyor yani şu an. Görüyorsunuz değil mi? Herkesi eritiyorum resmen. Kanka attım topu. Evet golü. Aa, Mortis olduğu için atamadık. Okey, sıkıntı yok. Hasara devam abi. Hasara devam. Doldurmuyorum canı ya. Dur bir dakika. Canı doldurmayacağım. Daha çok hasar vereyim. Ama ölmeyelim tabi. Hop. Onu da öldürdüm. Kanka pas vereceğim. Attın artık onu. Temizinden. Yıldızız abi. Net yıldızız bu arada. Hayvan gibi hasar verdim ya. Son olarak da Meg karakterimi göstermek istiyorum. Meg karakterine kalkan ve hasarı verdim. İkisinin de mükemmel bir açıklaması var. Meg'in biliyorsunuz canı az arkadaşlar. üç bin üç yüz canı var. Burada kalkan çok acayip işe yarıyor. Hasar eşyasına geldiğimiz zaman da hasar eşyası biliyorsunuz büyük robota dönüştüğünüzde hayvani bir canınız oluyor. Yani yarı cana düştüğü zaman çok fazla, yani uzun süre hasar eşyasını kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden mükemmel yani.
Hocam dur bir dakika. Mortis ayıp oldu yalnız. Kral. Dönüşeceğim ya. Tamam dönüştüm abi. Bizimki gol mü atıyor? Yo, atamadı. Tamam onu direkt indirdim ben. Ultiyi kolluyordum zaten de. Hocam gel istersen. Sana da vuram. Evet şu anda hasar eşyam aktif oldu da dur. Bir aksesuar basarız. Bir aksesuarımız var gibi. Mükemmel ya. Hasarım şu an arttı yani arkadaşlar. Ve uzun süre böyle devam ediyor. Bu çok iyi yani bu yüzden. Tamam seni vurdum. Yalnız sıkıntı var bir dakika. Aha öldü. Hadi lan Dynamike vurursun onu. Tamam ben vurdum. Do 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 do. Bir tane ya. Bir hit. Şu anda hasarımız var. Şu anki çok önemli değil ama olsun. Yine de iş yapıyor yani. Yeri geliyor iş yapar hocam. Dikkat edin ulti yemeyin Mortis'ten. Ben yedim. <laughs> Bunu derken benim yemem. Manyak ulti geliyor. Manyak ulti geliyor. Kanka pas pas pas. Adamsın. Şöyle direkt ben çatırt diye golümü atıyorum. Çok ince yalnız, gördünüz mü? İncelik akıyor yani hocam. Şimdi sağ sağ kanka. O taraf kırıktı zaten. O tarafa niye oynadın sen Dynamite'cığım ya. Ah be kardeşim be. Gol yiyeceğiz ki çok sıkıştık. Ben bunu tutamam. Kanka Allah razı olsun. Saçmalamana sevindim. Bu tarz saçmalamalarla oyunu satmaya dema- devam edebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Onu da aldım ben. Gümbür gümbür oynuyoruz ya. on bir seviyeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Evet hasarımız aktif oldu şu an. Gelin lan buraya. Keyif alıyorum ya şu an. <laughs> Vallahi keyif alıyorum yani. Tamam onu gümbürt diye kestik. Aha güzel bir ulti. Arkadaşlar buyurun golü atabilirsiniz. Buradan kill'i de alıyorum ve trick shot'la birlikte güzel bir maçın daha sonuna geliyoruz. Yine yıldızız bu arada. Yani çadır çutur gümbür gümbür oynadık. Yani benim eşyalarım bu şekilde. Bu karakterlere ve diğer karakterlere nasıl eşya verdiğimi anlattım arkadaşlar size kısaca. Siz de dediğim gibi kısa bir video yapıp bunu etiketleyerek çekilişe katılabilirsiniz. Açıklama kısmına zaten hepsinin linkini de koyacağım. Sonuçlar yine Gamify Discord'unda da açıklanacak. Onu da yine açıklamalar kısmına koyacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar videoyu bitirdim ama videonun montajlarken kısa olduğunu fark ettim. Bu yüzden bir kere de Surge karakteriyle birlikte oynamak istiyorum. Surge karakterinin eşyalarına baktığımız zaman da kalkan ve hızı verdim. Biliyorsunuz bu karakter bayağı yavaş bir karakter. Bu yüzden hızı tercih ettim. Canı az olduğu için de kalkanı verdim. Bakalım son bir maçta bu karakterle birlikte atmış olalım. Şöyle karşımızda da bir tane Surge Kong var ha. Ve Mortis. Mortis gel. Gel Mortis. Şöyle hızla birlikte Eren. Eren geldim kardeşim, rahat ol. Ben de Eren. Mortis bir şeyler deniyor Dynamike'a karşı.
Kiral ben de bir vursam iyi olacak ya. Aha Eren gidiyor. Eren. Eren olmadı be. Abi ben bir denk gelemedim ki ya kimseyle. O menzili aldı ki ona oynanmaz şimdi. Benim menzili almam lazım onu oynamak için. Gel buraya kral. Tamam şöyle hızımızı aldık en azından. Kanka topu alırsan tatlış olur. Almazsan tatlış olmaz. Onu bir daha... Ay önüne geçti. Vurdum kral. Aa dondum ben. Dynamite dondurmuş. Görmedim. Ay ultimi. Ay. <laughs> Mortis mi be? Güzel. İlk golü atmıyorlar. Dalga geçiyorlar galiba. Evet attılar şu anda. Hocam şöyle ben bir... Oğlum ne yapıyorsun lan Mortis? Tövbe bismillah. Sinirlendi arkadaşına falan. Şöyle zıplıyorum. Hop seni kestim. Hop seni de kestim hocam. Biz de öldük ama Eren golü attı arkadaşlar. Evet. Sağlam temizinden bir maç oldu. Ben adamlarla çok denk gelemedim. Bu yüzden bu sefer yıldız olmayı başaramadık. Ama Surge için de bu eşyalar gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.